Bugün e, bir diğer kripto projesi olan Gooddollar üzerinde konuşmak istiyorum sizlerle. E, kripto paralara çok fazla ilgimiz yok şu sıralar ama e, gelecekteki paraların şeklinin kripto olacağı tahmin ediliyor. E, Gooddollar sıradan bir para değil, U B I veya Universal Basic Income veya Türkçesiyle evrensel temel gelir programını ifade ediyor Gooddollar. E, çeşitli projeler var evrensel temel gelir konusunda. E, örneğin son zamanlarda e, OpenAI veya ChatGPT'nin e, kurucusunun oluşturduğu WorldCoin var. E, bayağı ses getirdi. Orb denilen bir nesneyle insan göz irisini tarayıp e, insanları sisteme kaydediyor. Tabii ki kişisel verilerimiz başkalarının eline geçmiş oluyor vesaire. E, Gooddollar o şekilde değil ama bir K Y C gene gerekiyor. Yani Know Your Customer denilen e, sizi biraz tanımaları gerekiyor. O bilgileri vermeleri gerekiyor. E, zaten her yerde olan, internette erişilebilen verilerimizden yola çıkarak Gooddollar'a kaydınızı yapabiliyorsunuz. Ana sayfası web sitesini gördüğünüz gibi Gooddollar e, bedava para diyor. Tabii ki her gün e, siteye girip veya cüzdana girip tıkladığınızda e, size bir miktar Gooddollar veriyor. E, kripto paralar üzerinden Fuse Network ve Celo Network üzerinden e, dağıtım yapıyorlar. Her iki network üzerinden de e, günlük e, paranızı talep edebiliyorsunuz. Şimdilik çok büyük bir miktar değil. Günlük bir sent gibi, Amerikan dolarının karşılığı bir sent gibi bir meblağ veriyorlar. Fakat e, kolektif olarak yapıldığında, e, yapıldığını düşündüğümüzde önemli rakamlara ulaşabilir bu. Örneğin bir okulda e, öğrencilere verilen bir ders gibi, bir ödev gibi her gün girip e, cüzdanınıza girip paranızı alın dendiğinde bin öğrenciye bu bin sent günlük on dolar gibi bir rakam yapar ve yıl sonunda o okulda istenilen bir laboratuvar kurulabilir. Buna benzer örnekler çoğaltılabilir. Afrika'da çiftliklerde veya köylerde insanlar kolektif oluşturarak kendilerine su kuyuları açıyorlar, çeşitli tarım alanları yaratıyorlar biriken bu paralarla. Yine damlaya damlaya göl olur prensibi tabii ki. Gooddollar web sitesinden detaylı bilgi alabilirsiniz. Göründüğü üzere beş yüz bin üzerinde insan üye olmuş. on beş milyon doların üzerinde bir transaction, yani işlem gerçekleştirilmiş. Ee, özet bilgiler mevcut.
Ee, insanoğlu e, iş bulamadığı zaman tabii ki geliri olmuyor e, ve aç kalabiliyor ve büyük sıkıntılara yol açabiliyor. E, gelir dağılımının e, düzeltilmesi amaçlanıyor temel e, gelirle, universal temel gelirle. E, görüldüğü üzere burada da belirtiyor. E, global eşitsizlik zamanımızın en büyük sorunu. E, merkeziyetsiz teknolojiyi kullanarak Gooddollar e, finansal anlamda milyonları e, milyonlara katkıda bulunuyor diyor dünya genelinde. Tabii ki amaçları bu ama tabii ki e, inceleyip kendimiz karar vereceğiz. E, arkasında eToro firmasının e, finanse ettiğini biliyoruz Gooddollar'ı. E, bunun yanında çeşitli finansörleri de var. E, ama kararlar e, topluluk tarafından alınıyor. E, Gooddollar topluluğu e, kendi D A O'sunda, yani Decentralized Anonymous Organizations e, deniliyor. Türkçesi de merkeziyetsiz e, anonim organizasyonlar. E, burada oylanarak kararlar yürürlüğe giriyor. E, yani paranın geleceği hakkında kararlar topluluk tarafından veriliyor. Tabii ki arkasında bir yönetim ekibi var. Burada CoinMarketCap'te Gooddollar'ın şimdiye kadar olan seyrini görüyoruz. Tüm zamanlarda ki seyri yüzde kırk yedi bir paranın değerinde artış söz konusu ilk çıktığına göre. Ee, ve burada cüzdanı sisteme üye olduğunuzda bir Good Wallet açmış oluyorsunuz kendinize. E, cüzdan e, hem Celo hem de Fuse Network'te işlem yapmanıza olanak tanıyor. İsterseniz herhangi bir e, MetaMask veya Ethereum cüzdanı da kullanabilirsiniz. Evet, fazla söylenecek bir şey yok. Günlük bir sent karşılığı Gooddollar veriyor. İsterseniz bunu anlık olarak çekebilirsiniz veya biriktirip e, kullanabilirsiniz. Benim burada üç nokta yirmi üç dolar karşılığı on yedi bin dört yüz Fuse ve Celo networklerindeki toplam e, Gooddollar birikmiş durumda. Bunu e, çekebiliriz, kullanabiliriz. Her gün tıklayarak e, biriktiriyoruz. Evet, tabii ki referral sistem de var. Yani getirdiğiniz insanlara karşılık e, belli bir miktar hem size hem onlara ödül veriliyor. E, zaman içerisindeki değerinin artması, paranın ilerleyen zamanda da artması söz konusunda kişisel bazda da e, gerekli tatminkar verilere, sayılara ulaşılabilir belki. Ama dediğim gibi öncelikle kolektif olarak düşünülmeli.
E, kolektif olarak e, ne yapılabilir? Bu konuda biraz kafa yorulabilir. E, sonuçta bin insanın veya on bin insanın bir araya gelmesiyle burada birikecek meblağ önemli sayılar e, değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.